Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Haziran ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması ve bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz sevgili ikizler. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar için bir gösterelim. Sizler bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi hissettiklerimle ve tabii ki gördüklerimle devam edeceğim sevgili ikizler burçları. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın videonun açıklama kısmında ekli olduğunda hatırlatmak isterim. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim fincanınıza. Şöyle bir durum var ki şu an hali hazırda içinde bulunduğunuz sıkıntı her neyse, maddi ya da manevi. Şimdi diyeceksiniz ki herkesin elbette kendince sıkıntıları var. Ee, elbette ki var. Elbette ki sizin de yine var olan bir sıkıntı burada çıkmış. Ee, ama niyet dilek falında bu sıkıntının üzerine ay doğuyor olması çok güzel elbette. Özellikle niyetiniz, dileğiniz şu anda içinde bulunduğunuz e, problemle alakalıysa, yani nasıl bir problemse maddi ya da manevi dediğim gibi fark etmez. Ee, içinde bulunduğunuz problemle alakalıysa sıkıntınıza inşallah bir ay doğuyor. Yani Haziran ayında o içinde bulunduğunuz zorlu süreç e, hafifliyor. İçinde bulunduğunuz zorlu süreç inşallah düzeliyor, geçiyor. Yüzde yüz hani e, var olan problemden kurtulur musunuz? İnşallah diyelim ama yüzde yüz olmasa bile ciddi anlamda bir rahatlamanız, ferahlamanız olacak gibi görünüyor. Bunun yanı sıra e, bakın tepenize çıkardığınız iki kişi var sevgili ikizler. Yani hani mecazi anlamda söylüyorum elbette bunu. Hani e, çok yüz verdiğimiz, çok nazını kahrını çektiğimiz, e, nazladığımız, belki işte tepemize çıkardığımız insanlar olur ya, sizin de böyle başınızın üzerinde gezdirdiğiniz, e, tepenize çıkardığınız ama e, bir şekilde de yakın geçmişte de e, nankörlük gördüğünüz bazı durumlar olmuş gibi görünüyor bu iki kişi tarafından. Bakın bir kişi demiyorum, iki kişi var. E, Şimdi niyetiniz, dileğiniz, yani o size nankörlük yapan, sizin aslında çok fazla değer verdiğiniz ama karşılığında da nankörlük gördüğünüz bu iki kişinin yapmış olduğu bu hatayı fark etmesi, sizin gönlünüzü belki almak istemeleri, e, Sizinle arayı düzeltmek e, istesinler, sizden özür dilesinler ya da hatalarının farkına varsınlar, bunun pişmanlığını yaşasınlar. Böyle bir şeyse, yani nankörlük gördüğünüz insanlardan e, bir pişmanlık görmek istiyorsanız bunu görürsünüz diyor bize burada fincanımız. Yani sizin zamanında gerçekten çok ödün verdiğiniz, tepenize çıkardığınız zaman nankörlük gördüğünüz e, iki kişi, bunların pişmanlığını göreceksiniz gözünüzle. Bu süreçte öyle görünüyor sevgili ikizler burçları. Bunun yanı sıra bakın, birinin gözünde de bir yükselişe geçiyorsunuz. Yani e, yakın zamanda ayrıldığınız sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, tartıştığınız hayatınızdaki e, kişi olabilir, e, bir arkadaşınız olabilir, aileden biri olabilir. Yani böyle birinin gözünde de bir yükselişe, yani değerinize değer katıyorsunuz. Yani sizin e, değerinizi anlıyor. Sizin e, aslında ne kadar önemli e, olduğunuzu onun hayatında fark ediyor. Şimdi inşallah anlatabiliyorumdur anlatmak istediğimi. Yani böyle birinin gözünde büyüme, yükselme, yükseliş, değerinizin artması, e, size karşı olan duygularda ya iyi anlamda, pozitif anlamda iyileşmeler olacak yine bu süreçte. Böyle bir dileğiniz varsa, yani e, örneğin ben şu anda örnek veriyorum, bunu eski sevgiliye yoruyorum. Yani ben benden ayrıldığını, hani bu ilişki bitti ama bak benim değerimi e, anlasın inşallah. Hani böyle bir dilekse e, yine bu da olur ve gerçekleşir gibi görünüyor efendim. Bunun yanı sıra bakın bir çift göz var sizi gözlemleyen, sizi takip eden. Yani bunu tabii ki gerçek manada böyle peşinize takılıp takipten bahsetmiyorum ama sosyal medya üzerinden olabilir. Ee, yani birinin böyle gözlemi altındasınız ama bu e, şöyle bir gözlem. Biri sizi beğeniyor. Biri e, sizinle ilgileniyor. Siz farkındasınız ya da değilsiniz. Böyle biri var. E, kalbiniz boşsa, hayatınızda kimse yoksa e, bu kişi hani böyle bir aktifleşebilir ve siz e, karşılık da verebilirsiniz gibi görünüyor. Hayatında kimse olmayanlar, aşk dileyenler, aşk isteyenler için zaten biri var ki e, yakın markajını almış sizi. O kişi böyle kendini bir size gösterebilir diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken tabii her zaman olduğu gibi şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Genel fallarda hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. <clears throat> Hatta ve hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu çok önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin.
Sevgili ikizler, şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben hemen yine şöyle <clears throat> devam edeceğim. Temiz bir gözyaşınız var. Bakın bu çok önemli. Temiz gözyaşı ne demektir? Mutluluktan ağlamak. Yani dertten, kederden değil de duygusallaşarak ağlamak olabilir. Bir şeye çok sevinip ağlamak olabilir. Ee, yani güzel, güzel sebeplerden dökeceğiniz bir gözyaşı var. Umuyorum ki neyse niyetiniz, dileğiniz bu gerçekleşsin ve bunun üzerine mutluluktan ağlamış olun. Bu önemli ve e, değerlidir, mutluluktan ağlamak. Bunu çok sevdim. Bunun yanı sıra hane içinde bazı çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Yani e, evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla, belki annenizle, babanızla, her kimle yaşıyorsanız hane içinde bazı fikir ayrılıkları, bazı çatışmalar yaşın, yaşanıyor olabilir ama bunun sebebi biraz negatif enerji. Bunu söylemek isterim. Negatif enerjiden temizlendiğiniz an, yani gözden nazardan temizlendiğiniz an e, hane içindeki bu çatışmalar da bitecektir sevgili ikizler. Yani e, hani böyle saçma sapan tartışmalar çıkıyorsa evin içinde, saçma sapan kızgınlıklar oluyorsa, e, nedenini bilmediğiniz bir şekilde gerginlikler çıkıyorsa e, emin olun ki hane üzerinde, aile üzerinde bir nazar etkisi var ve buna bu sebep oluyor gibi. E, şimdi niyetiniz, dileğiniz bu, hani hane huzurum yerine gelsinse ya da bu çatışmalar bitsin, e, böyle bir şeyse dediğim gibi önce negatif enerjiden arının ki e, bu durumda bir an önce düzelsin. Çünkü biraz nazar ve göz etkisiyle bu durum yaşanıyor gibi. Ve bakın e, ebeveynseniz, anne ya da babaysanız ve niyetiniz, dileğiniz kendi adınıza değil de çocuğunuz ya da çocuklarınız adınaysa, yani çocuğunuz işte okulda başarı alsın, yetişkinse e, ilişkisi yoluna girsin, işte işinde başarılı olsun, neyse yani küçükse işte dediğim gibi okul hayatı, sosyal hayatı vesaire vesaire. Çocuğunuzla ilgili bir dilek dilediyseniz yine gözünüz aydın, çünkü çocuklarınız tarafından, yani ebeveyn olan, anne baba olan e, ikizler Haziran ayında çocukları tarafından böyle onure ediliyorlar. E, bunu da çok sevdim, çok beğendim. Biraz kafanız karışık, biraz kafada yoğunluklar var ama e, güzel şeyler bu yoğunluğu da bastıracak gibi görünüyor. Efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu açılımlardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ve siz değerli ikizler için karıştırmaya başladım. Ama lütfen şöyle siz de bir kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz şöyle bir kartlarımıza geçsin. Ee, ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek sevgili ikizler. Hemen şöyle biraz daha karıştırıp melek mesajınızı çekiyorum efendim. Kartınızı aldım. Şimdi açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunacağım. Lütfen <laughs> burayı atlamayın. Burası önemli çünkü burası alma verme dengemizi kurmak için çok önemli. Ee, videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Ve tabii ki belki benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edeceğinizi söyleyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size sabırla bekle diyor. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir diyor. Şimdi belli ki bir şeylere sabrediyorsunuz, bir şeyler bekliyorsunuz. Hele ki niyet dilek falında bunun çıkmış olması bize şunu söylüyor. Evet, dilekleriniz, niyetleriniz var ama biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Çünkü bu sabrın sonu selamet olacak. Çünkü bu sabrın bahçesinde güller yetişecek diyor. Daha ne desin? Şimdiye kadar sabretme durumunuzun mükafatını inşallah şimdiden sonra göreceksiniz efendim diyerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı e, burada bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın efendim.